Tekrardan selam arkadaşlar. Aracımız Hyundai i X otuz beş L P G dönüşümü gerçekleştirdik aracımıza. Aracımızın L P G dönüşüm sistemi Atiker D I oldu. Direkt enjeksiyonlu motorlar için Atiker'in üretmiş olduğu sistem. Montaj detaylarına baktığımız zaman regülatör, filtre yan yana, devamında gaz kesici valve, filtre, e, M A P sensörümüz de bu noktaya konumlandırılmış vaziyette. Enjektörlerimiz de bu kapağın alt kısmında bulunuyor. Aracımız direkt enjeksiyonlu olduğu için Atiker D I sistemini uyguladık. Tabii farklı sistemlerde olabilirdi. Bu noktaya baktığımız zaman burada da L P G aktivasyon tuşunu görüyoruz. Bu noktaya konumlandırılmış vaziyette. L P G dolum ağzı benzin depo kapağının altında değil. Bu noktada yer olmadığı için buraya konumlandıramadık. Bagaj havuzumuzda da kırk beş litrelik L P G tankı olduğunu belirtelim. Herhangi bir şekilde bombelenme de yapmıyor buradan gördüğümüz kadarıyla. Aracımız Ankara'dan geldi. Montaj işlemleri tamamlandı. Müşterimize hayırlı olsun. Siz de aracınız için uygunluğunu öğrenmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan veya çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz. Yerimiz İstanbul Ümraniye Kadosan Oto Sanayi Sitesi'nde.